Olsun, olsun.
Bekleyeceksin ışığını. Çünkü İsveç'in kalbi burada atıyor.
Hemen almayayım sana. Bubble geldi mi ağzına? Der size 5 dakika gördüğünüz İsveç işte. Sen niye arabayı kullanıyorsun?
Çünkü sen loser'sın.
Eylül arabayı kullanıyor.
Harika.
Bu videoyu yüklersek ölmemişiz demektir. Eylül araba kullanırken nedense midem bulanıyor ya.
Kahrolsun ya. Midem bulanmaya yer arıyor.
<laughs> Hayır. Sarsıyorsun. Şaka şaka, tamam. Şaka yaptım. Ağlama.
İn kendi kullan lan. Hadi bakalım kullanabiliyor musun? İn kendi kullan.
Kalbinizi kırmayın eşinizin, tamam mı? Siz böyle olmayın. Bakma kameraya, bakma. Yola odaklan. <laughs> Hey. Oğlum niye 17 dakika gösteriyor?
Trafik vardır.
Oh, genius. Trafik vardır diyor. <laughs> 9 kilometre yol oldu. Daha kısa sürmek normalde ondan. Şerit değiştir değil. Neden? Çok aynı şeritte gitmiş. Canı sıkılmış. Bu yoldan geçti, hala diyor ki ben bu yoldan geçmedim.
Hayır, bu yoldan geçmedim abi ben.
Görürsün birazdan aşağı gelince.
Nordstan'a giderken ben şeyden sus lan.
Yavaşla biraz, yavaşla biraz. Aa doğru, yanlış yola sapmışız. Olsun, olsun.
Olsun, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz.
Senin yüzünden yanlış yerlere girdim.
Neydi o? Yılmaz Erdoğan Reis'in söylediği bir sözdü o. 3'e al.
Batu karışmasan mı?
Midem bulandı.
Ya sabır. Hızlı da gidemiyoruz anasını satayım, her yerde yaya geçidi var. Tarafları.
Yaya dikkat et.
Batu yaya burada değil. <laughs> Bırakacağım şimdi ortaya.
Yaya dikkat et Eylül.
Batucuğum.
Bisikletli dayı kendine geldi.
Bekleyeceksin ışığını. Hendek koyun da atlayalım Gibi. Tüm adamların yolunda gıcık oluyorum.
Adamların yolunda değilim oğlum, buradan geçemez.
Dümdük gitme. Sağdan git, soldan git.
Bak dedi.
Babanızın malı mı be yollar? Heh.
Ya öncelik var.
Tamam öncelik var da birazcık şeye sağa kaysa ben de geçebilirim yani.
Birazcık da adam olsun araya, öncelik vardı ya yolda onların değil.
Allah Allah.
Karga kankim. Ah. Heh.
Gümüş atlar.
O ne oğlum? Bu ne lan?
Güvenlik alakalı.
Özellik misin?
Hı. Ay ezilmekten kurtuldum.
Selfie. Şurada verelim selfie.
Nordstan.
Benim en sevmediğim, elin en sevdiği yer.
Evet. İsveç'in kalbi diye geçiyormuş burası. Bir kere İsveçliler de çok seviyormuş.
<laughs> Ne alaka? Ha, no, ciddi misin?
Evet. Evet, öyle okudum. Mükemmel fiyatları göstereceğim.
Ne fiyatlarını?
Anastasyalar olsun. Ondan sonra Fentiler olsun.
Ne göstereceksin?
Mükemmel fiyatları.
Neden?
Çünkü İsveç'in kalbi burada atıyor. Evet, gerçekten en sevdikleri alışveriş merkeziymiş.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ne yaptın öyle?
Diyecekmişim bulamadım. Ben gelsem sadece
Buraya bir dükkan açmamız yok mu?
patlar. Stadyumdan başlayalım. Stadyuma bakalım.
Stadyum Outlet.
Stadyumu atlet, evet.
Bir saat video mu yapacağız? Yeter bu kadar izlesinler.
Bence olur. Bence olur.
Yeter size 5 dakika gördünüz İsveç işte. Ha işte İsveç ha. Gördük.
Geldik işte, yaşıyoruz burada.
Ha.
Adidas'lar, Nike'ler,
Ha.
Zartlar, zurtlar.
<laughs>
Fiyatlarına bakacağız. Sadece merak ediyordu belki burada Adidas ayakkabı ne kadar, o ne kadar, bu ne kadar belki. Gelecekler var. Şimdi gidelim ayakkabılara doğru.
Burası Astastas. Puma. Poz ver. Kaç paraymış?
Bu 600 kron. 600 kron.
Nike.
Evet.
Ya genelde bu reyonlarda son kalan ürünleri satıyorlar. O yüzden de bayağı indirimli oluyor. 600 kron bu arada 1-0 atıyorsun euroya dönüşüyor gibi bir şey.
Mesela hemen hemen Mizuno'lar
Veya 2,5'la çarpı. Bir şey anlatıyorum.
500 kron.
Mizuno ne olduğunu ben bilmiyorum. Voleybolcular anlar herhalde.
Evet. Harika.
<laughs> Yemek yiyor.
Çok güzel. Bayağı iyi bu arada fiyatı.
Kankiler. Bir şey anlatıyordum, unutturdum bak bana. 1000 kron Eylül o.
Değil.
Ha, farklı herhalde. Waterproof. Burada işte İsveç kronunu Türk parasına çevirmek istiyorsanız 2,5 ile çarpın. 600 kron 1200, 1500. Işığı çok güzel la buranın. Poz.
Dün ayakkabı alacaktık. Sonra ben son anda vazgeçtim.
He.
Adidas Felix.
He.
Belki dedim burada vardır.
Pazarda satılıyor bunlardan.
Vanslar 350 kron. Kaç? 750.
Ama işte numarasını, hepsinin numarasını bulamıyorsun. Son kalanlar. Yani şanslıysanız bulursunuz ayağınıza göre. 250 kron puma. Pumalar burada çok ucuz ya. 250 kron 600 lira falan. Bayağı uygun puma bulabiliyorsun. Burada bak bir Nike var. Down shit. Koşu ayakkabısı herhalde kadın. Kadın demek. 700 kron. 700 krona bu ayakkabı bulabilirsin ya. Çok da şeyde uygun değil. Elin nereye kayboldu?
Buradayım, buradayım. Nasıl yok onlardan burada.
Stadyum muydu ki orası? Değildi ki.
Adidas'tı. Ama belki burada da vardır diye düşünmüştüm.
Burada insanlar gerçekten çok rahatsız oluyor kamera görmekten.
Evet.
Kardeşim biz de YouTube'a yeni başladık daha bir video yüklemedik. Yalansam doğru de.
Yalan. Bir tane Askis buldum.
Oha rengi çok iyi lan.
Evet. Güzel.
Heyli fiyatına bak. İndirimli hali 1200 kron.
Ama bunlar zaten pahalı.
1900 oha. Bayağı iyi düşmüş ha. Hemen almayayım sana.
Ya şu Mizuno'lar çok güzel ama o zaten su geçirir yani, bir anlamı bir manası yok.
Bazı şerefsizler bu ayakkabıları karıştırıyorlar.
Burada baby ayakkabıları var. Vansa bakın. Bakın.
Kutuya bak.
Olarak ayakkabılar 199 kron bebe ayakkabılar şu an.
Maçı. Ice Planet. Ne bu şimdi? Saçmalık.
Evet, ilk defa bubble tea içiyorum ben bu arada. Kapitalizmin kölesi olmadık ha.
<laughs> Yok.
Henüz. Not yet.
Oğlum biz böyle.
Ya bir de bana çok tehlikeli geliyor bunlar böyle diye burana dolarsa diye, gırtlağını kaçarsa diye.
<laughs> Nasıl bir daha göster bakayım. Hani sen ya? Wow. Çok daha mantıklı bir şeye benzemiyor ama. Bubble geldi mi ağzına?
Çok tatlı.
<laughs> Bu ne lan? Çok garip hissettiriyor. Güzel. Göster. Aa! Yemesi çok iğrenç. <laughs> He.
Arabaşı çorbası gibi.
<laughs> Üfleten dayı video.
Bu yenmiyor.
Ama noodle gibi tadı. Buna para verin lazım. Şaka şaka. Kanka güzel.
Hala bitiremedim ben.
Güzel de karnım doydu. <laughs>
Ben bubble'larını yemek istemiyorum. Bilmediğiniz bokları içmeyin içeride ya.
En çok popüler olan buymuş. Onu ben de yaparım oğlum.
Daha benim başım şey yapmadım. Bubble'larını atıyorum ağzımdan.
Sen çöp onumu attın az önce.
Ben bubble'ları beğenmedim.
Ama güzel. Tadı nasıl biliyor musunuz? Ballı süt. Tadı ballı süt ama dur bulama. He, gerçek inek sütü abi, şey değil. Marketten alınma gibi değil tadı.
Böyle bak. Hey!
Anlat hikayeyi tekrardan.
Az önce şey gibi oldu. Bu bir iki tane kadın vardı. Biz fan buluşmasına geldik ama kimse gelmedi bugün deyip şaka deyip döndürüp 5 tane çocuğun oldu. Harika fiyatlar. Nasıl yani mit. Geçen bir tane set aldım. Jel, nemlendirici ve bir tane salisilik asit serum. 160 kron. Kaç lira?
120, 80 daha 40, 400 kron.
Evet.
Ay 400 TL.
Bir tane serum fiyatına Türkiye'de.
Ha doğru.
Tüm seti aldım. Geliyoruz şimdi buraya bakıyoruz. Tester'ı denemek istiyoruz. Bir açıyoruz. Boş. Neden? Cepliyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar İsveç deyip geçmeyin. Makyaj malzemesini bile bak içinden, testerin içinden çalmışlar yani.
Bak normalde böyle olması gerekiyor. Şunu buradan çıkarıyorsun. Böyle.
Sırf para verdiğimiz için ben bunu içmeye devam ediyorum. Aşırı tatlı lan.
Birazdan midem bulanıyor diyeceksin.
Yani.
Göreceğim sen.
<laughs> Boğazıma kaçtı.
Ben de <laughs> uyarmadım mı başta?
Nedir o?
Bu blush. Allık. Nasıl? Bunun rengi yok ya.
Bakayım.
Yani çok popüler şu anda şeyde.
Bronz diyor.
Türkiye'de bunlar.
Kaç para burada?
Burada 249 kron. Daha farklılar sanırım biraz.
Oğlum nasıl lan? 700 lira mı bir tanesi? Türkiye'de ne kadar?
Bin küsür.
Oha.
Olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Bu kontür stick'i. Böyle. Fırçası da bunun da burada. Bu şekil. Ne kadar? 150 kron.
Hangisi şu mu?
Evet. 150 kron. 5. Ben bilmiyorum ki, ben hiç kontürde kullanmadım. Bak sana içi gitmiş.
Koka benziyor.
Hayır, öyle sürüp bırakmıyorsun orada böyle aldık gibi.
Senin en sevdiğin yerlerden biri değil mi burası?
Evet, burası İsveç'in
Neyi?
gratis.
Sanki ucuz ama burası gratis ucuz mu normalde?
Yani diğer yerlere göre, markalara göre daha uygun tabii.
Burası bayağı ucuz yani. Marketlerden de ucuz. Normal. Normal. Sanki oje fiyatları bayağı pahalı gibi. 100 krona oje var. 10 krona yok. O şey pamuk. 27 kron, 58 kron.
Yani işte en uygun bu Golden Rose'un mini ojeleri burada.
Ya onlar da mini agam.
Evet, çok da fazla renk seçeneği yok zaten.
Evet.
H&M'in ojeleri falan oluyor. Onlar biraz daha opsiyonlu oluyor ama genel olarak yine Türkiye'ye göre pahalı yani. Ama en buraya geldiğinde bir oje 30 lira olmuştu Türkiye'de.
14 kron 40 lira. Zengin olamayacağız mı?
Olamayacağız hocam. Ben yine kendi yerime
Tekrar yap.
yapamam. O anda yakaladım.
<laughs> Yakaladım. Eylül burayı çok seviyormuş.
Evet.
Şurada indirim reyonu vardı. Ben dedim Eylül'e sonra bakarız dedim. Sonra bir daha da hiç olmadı.
Narslar, Mac'ler burada bir indirim çok uygunlardı bir de yani. İnanılmaz uygunlardı. Sonra bakarsın dedi. Yok sıfıra yetişeceğim, yok zart edeceğim, zurt edeceğim. Gitti hepsi. Çok haksızlık yani.
Kime?
Türkiye'dekilere. <laughs> Ya abicim niye biz bir kaş şeyi var. Rimeli. Kaçtı en son? 700 liraydı herhalde Türkiye'de. Ve 80 krona aldım. 160 lira. 170 lira. Aradaki farka bak.
Niye indirim yok? Hasta ya.
Stick blush, stick highlighter. Ben latte istiyorum.
Ben de macchiato.
Of.
Elin rengarenk oldu. Bir saat sürüyor zaten Eylül'ün karar vermesi bir şeylere.
Biraz da buraya yansıtıyor.
O bir şey almasak da karar verme çok uzun sürüyor.
O kadar para vereceğim. Çok para concealer.
Sen ne aldın?
Anastasia Beverly Hills.
Yeni üyelere %20 discount varmış, indirim varmış. Hemen indirimi kaptık.
Evet.
80 kron indirim.
Ne kadara geldi? 200.
76 kron. 550, 130 daha 650 lira falan, 700 lira.
Yani en son Trendyol'da baktığımda 2100 TL'ydi.
TL öyle bir şey.
Evet.
200 lira altlık mı olur lan?
Anastasia Beverly Hills. Aldım aç. Kadına da yo dedim içeride bu arada. Yo. Bazen o kadar şey gibi Türk gibi geliyorlar ki.
Hayır, biz Türkçe konuşuyoruz, o yüzden sana öyle geliyor.
Benim ikisine birden adapte olamıyor.
Kız istiyor musunuz diye sordu, Eylül şöyle. Yo.
Yo.
Şimdi birden sordu, bakacak mısınız alacak mısınız dedi. Eylül yo dedi. Kokla. Kullanılmış o. Şaka.
Artık rahata erdim. Yaklaşık bir haftadır bakıyorum ve sürekli alayım mı almayayım mı alayım mı almayayım mı?
%20 discount'u bilseydik giderdik.
Evet.
Şerefsizler.
O gün çünkü biz okuduğumuzda sadece şeyler üzerine yazıyordu. Rujlar ve maskaralarda indirim var diyordu.
Ama bu şey ayrı. Yeni üye indirimiymiş. Şimdi benim üzerime üye olduk. Sonra senin.
Bir dakika benim.
Güzel oldu ha. Dön.
Sonra Valorant oynayacağız. Benim dizim var bu akşam. Yargının yeni bölümü var.
Valorant, yayın Valorant. Yine koş.
Ah, ah, ah.
Biz de bir hata yapıyoruz. Bir şekilde yollara atlıyoruz ama. Bugünü de böyle bitirdik.
Evet.
Arkadaşlar.
Kısa günün kârı, birine de dallı kaldırdım.
Evet, 2000 TL, 1000 kronda kârdayız.
İyi ki varsın Muzaffer. Hep Allah için işte seyfince çalış.
Allah sana sağlık, ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Böyle saçma sapan bir video oldu. İlk videomuz.
Evet.
Karı koca.
Hı.
Twitch yayında bekleriz. 3 kişi falan izliyor bizi.
<laughs>
<laughs> Dün bir yayın açtık.
Ben oynarken.
Biz hiç giriş çekmedik ha. Video girişi.
Aa.
Welcome my channel brothers. Kanalıma hoş geldiniz.
Gurur.
Gurur. Yapmadık kanalımıza hoş geldiniz falan filan pişman.
Evet.
Ama iş
Neyse. Kanalımızdan güle güle arkadaşlar.
kanalımızdan güle güle. Twitch'e de bekleriz. Biz Bir şeyler çekeceğiz işte.
See you later.
Evet, bilmiyorum. Ama her hafta bir şeyler çeker atarız.
Sıkılmazsam ben.
Eylül sıkılır. Sıkılmayacak.
Sıkılmazsam böyle devam ederiz.
Video editlemek isteyen biri verse para veririz ya editleyin videolarımızı çünkü sıkılıyoruz biz.
Çıktığımızda.
Öyle.
Saçmalık.
Saçma. Güzel bir pazar günüydü.
Evet.
Saat 12'de uyandık.
11.
11.30'da uyandık. Evden çıkmamız 2'yi buldu. Öyle. Böyle işte biz dolanıyoruz etrafta. Bir bok yediğimiz yok.
Yeterli.
Ha, çok karanlık şu anda. İnşallah videoda bir boklar çıkıyordur. Hadi görüşürüz, biz arabaya biniyoruz.
Bye bye.
Bye bye, bye bye. Bye bye. Bye.